Neşeli Keşifler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Akdeniz bölgesini tanıyalım. Akdeniz bölgesi, Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinden biridir. Anadolu'nun güneyinde Akdeniz kıyısı boyunca uzanır. Genişliği 120 ile 180 kilometre arasında değişir. Batı ve kuzeybatısında Ege bölgesi, kuzeyinde İç Anadolu bölgesi, doğusunda Güneydoğu Anadolu bölgesi, güneyinde ise Akdeniz bulunur. Güneydoğudan Suriye ile komşudur. Türkiye'nin başka bölgelerinde olduğu gibi Akdeniz bölgesinde de bölge sınırları ile yönetim birimleri olan illerin sınırları tümüyle çakışmaz. Coğrafi konum adını güneyindeki denizden alan Akdeniz bölgesi, kuzeybatıda Ege bölgesi, kuzeyde İç Anadolu bölgesi, kuzeydoğuda Doğu Anadolu bölgesi ve doğuda Güneydoğu Anadolu bölgesi ile komşudur. Kıyı uzunluğu doğuda Suriye sınırından batıda Marmaris'e kadar 1542 kilometredir. Arazi yapısı. Akdeniz bölgesinin arazi yapısı oldukça dağlık ve engebelidir. Bölgenin yeryüzü şekillerinin ana çizgilerini Toros Dağları belirler. Antalya Körfezi'nin iki yanında yer alan Batı Toroslar, kuzeyde Göller yöresinde birbirine yaklaşıp sıkışır. Teke Yarımadası'nın batısında beliren Batı Toroslar, Taşeli Platosu'na kadar uzanır. Genellikle kalker ve ofiyolitli kayalarından oluşan bu dağlar kırıklı ve kıvrımlı bir yapı gösterir. Batı Torosların en yüksek noktası Bey Dağları'ndaki 3096 metrelik Kızlar Sivrisi Tepesi'dir. Göller yöresinin kalker oluşumu, Sarp Dağları'nın ortalama yüksekliği 2000 ile 2005 metre arasındadır. Yüksek kütleler arasında Avlan, Gördes, Söğüt gibi karstik kökenli çanak biçimli çukur alanlar vardır. Bu kesim aynı zamanda düden, obruk, mağara, yeraltı dereleri, suyutan ve voklüs kaynakları gibi karstik şekiller bakımından da zengindir. Türkiye'nin Beyşehir ve Eğirdir gibi büyük tatlı su gölleri buradadır. Batı Toroslar, dik eğimli yamaçlarından inen bol sulu akarsular tarafından parçalanmış ve genellikle boylamasına uzanan derin vadiler ortaya çıkmıştır. Orta Toroslar, güneybatıdaki Taşeli Platosu ile kuzeydoğudaki Uzunyayla arasında uzanır. Bu kesimdeki başlıca yüksek kütleler batıdan doğuya doğru Bolkar Dağları, Aydos Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları ve Binboğa Dağları'dır. Orta Torosların en yüksek noktası Aladağlar'da 3756 metreye yetişen Demirkazık Tepesi'dir. Orta Toroslar Uzunyayla'da 1500 metre yüksekliğindeki bir platoya dönüşür. Orta Toroslar kuzey-güney doğrultusunda akan bol sulu akarsular tarafından parçalanmıştır. Göksu, 130 kilometre uzunluğundaki Limonlu Çayı, Tarsus Çayı bunların başlıcalarıdır.
Bu akarsular kalker oluşumlu dağlar arasında derinliği 1000 metreyi bulan vadiler açar ve yörenin yüzey şekillerinin sert bir görünüm almasına neden olur. Nur Dağları, Toroslar, dağ sisteminin en güneyindeki bölümünü oluşturur ve İskenderun Körfezi'nin doğusunda dik bir duvar gibi yükselir. Bu dağların Güneydoğu Torosların başlangıcı olan Ahır Dağları'na yaklaştığı noktada yükseltisi Düziçi ilçesinin kuzeyinde Düldül Tepesi 2200 metre. Osmaniye'nin güneydoğusunda Daz Tepesi 2200 metre. Dört yolun doğusunda Mıgır Tepesi 2243 metre yüksekliğindedir. Lübnan topraklarından doğarak kuzeye doğru akan ve Antakya yakınlarında dik bir açıyla batıya dönen Asi Nehri, Amik Ovası'nın güneybatı ucunda geniş tabanlı bir vadiden geçer ve Samandağ yakınlarında Akdeniz'e dökülür. Çukurova, doğuda Amanos Dağları, batıda ise Orta Toroslarla sınırlanır. Bu geniş düzlük batıda Seyhan, doğuda Ceyhan ırmaklarının taşıdığı alüvyonlarla oluşmuş büyük bir delta ovasıdır. Çukurova'nın kuzey kesimleri bu iki ırmağın kolları ile yer yer parçalanmış bir plato görünümündedir. Buna karşılık güneyde tek düze bir hal alır. Bölgedeki en önemli akarsular doğudan batıya doğru sırasıyla Asi, Ceyhan ve Seyhan ırmakları ile Göksu, Köprüsuyu, Aksu, Eşem ve Dalaman çaylarıdır. Başlıca doğal göller Beyşehir, Eğirdir, Burdur ve Suğla gölleridir. Kıyılarda ise irili ufaklı birçok lagün vardır. En önemli yapay göller ise Seyhan, Çatalan, Aslantaş ve Menzelet Baraj gölleridir. Akdeniz kıyıları genellikle az girintili çıkıntılı olması ve geniş yaylar çizmesi bakımından Karadeniz kıyılarına benzer. Kıyı sahanlıklarına da pek rastlanmaz. Bölgenin en batı kesiminde ise dağlar kıyıya dik uzandığı için burada Ege kıyılarına benzeyen daha girintili çıkıntılı bir kıyı tipi vardır. Bu kıyıların yakın zamanlardaki bir deniz düzeyi yükselmesi sonucu oluştuğu sanılmaktadır. Engebeli kıyının içine sokulmuş küçük koylar, adalar ve yarımadalar bu yükselme nedeniyle ortaya çıkmıştır. İklim Akdeniz, Ege bölgesi kıyıları Marmara Denizi çevresinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kesiminde Gaziantep ve Kilis çevresinde Akdeniz iklimi görülür. Bu iklimde yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Yaz ve kış mevsimindeki yağış miktarı arasında büyük bir fark bulunmaz. İç kesimlere doğru karasal iklim görülür. Bitki örtüsü dağların denize bakan yamaçlarında makilikler ve yer yer yüksek ormanlar kaplı ve arkalarında çukur alanlar ise karasal etkilerin arttığı bir iklim tipine rastlanır.
Yine de Akdeniz'in etkisi nedeniyle bu kesimlerdeki iklim İç Anadolu'daki kadar şiddetli karasal özellikler taşımaz. En sıcak ay ortalaması kıyılardaki 27 ile 28 santigrat derece, iç kısımlar 23 ile 25 santigrat derecedir. En soğuk ay ortalaması ise kıyıda 10 santigrat derece dolayındayken iç kısımlarda 1,5 ile 2 santigrat derece kadar iner. Benzer biçimde yıllık ortalama sıcaklık kıyılarda 18 ila 20 santigrat derece, iç kısımlarda ise 12 ila 14 santigrat derece kadardır. Yine Türkiye'nin ortalama sıcaklığı en yüksek noktası da buradadır. Mersin kent merkezinin ortama sıcaklığı yıllık 22 derece santigrattır. Bu sayede turizm gelişmiştir. Turizm bölgenin önemli geçim kaynaklarındandır. Aynı zamanda iklim şartları nedeniyle bitki örtüsü makidir ve aynı zamanda yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçer. Yine de bu bölgede ortalama derece yazları 18 derece ile 30 derece derece, kışları ise ortalama 8 derece ile 10 derece derece arasında yer alır. Bitki örtüsü maki, defne, keçi boynuzu, zeytin gibi bodur ve kısa ağaçlardan oluşur. Ancak bu ağaçlar orman ağaçlarına nispeten sıcağa ve soğuğa daha dayanıklıdır. Nüfus ve yerleşme bölgeyle özdeşleşen kent, Antalya 2007 nüfus sayımı sonuçlarına göre Akdeniz bölgesinin nüfusu yaklaşık olarak 8,9 milyondur. Akdeniz bölgesi kıyı bölgelerimize göre daha az nüfusludur. Nüfus yoğunluğunun en az olduğu yerler Teke ve Taşeli platosu ile dağlık alanlardır. Akdeniz bölgesi sulak ve kurak olmayan bir bölge olduğundan nüfus dağınıktır. Bölgenin kıyı kesimindeki elverişli iklim koşulları, doğal güzellikler ve tarihi zenginlikler turizmin gelişmesini sağlamıştır. Antalya bölümü deniz ve tarih turizmi ile ön plana çıkmaktadır. Antalya, Alanya, Side, Kaş ve Kalkan bu bölümde deniz turizminin geliştiği merkezlerdir. Akdeniz medeniyetini simgeleyen Olimpus, Patara gibi tarihi şehir kalıntıları önemli turistik çekiciliklerdir. Bölgede geniş alan kaplayan karstik şekiller, özellikle Damlataş ve İnsuyu ile cennet, cehennem doğa harikasıdır. Pek çok milli park ile uluslararası yarışma ve festivallere duyulan aşırı ilgi bölge turizminin gelişmesine katkıda bulunmaktadır. Adana bölümünde bulunan Mersin, Adana ve Hatay illerinde de deniz, tarih, doğa ve özellikle gastronomi turizmi gelişmiştir. Bölge son yıllarda yalnızca gastronomi turizmi için 3 milyon civarında ziyaretçiyi ağırlar hale gelmiştir.
Bölgenin meşhur yemeklerini yapan pek çok restoran yanında son yıllarda bu kentlerin sokak lezzetlerine olan ilgi sosyal medya sayesinde katlanarak artmıştır. Gastronomi turizminin yanında Mersin'de bulunan Yapraklı Koy, Kız Kalesi ve Tisan Koyu, Adana'da bulunan Karataş ve Yumurtalık sahilleri, Hatay'da ise Arsuz sahilleri, deniz turizmi için her yıl pek çok insanı kendisine çekmektedir. Hem bu bölgelerdeki sit alanları, hem kent merkezlerinde bulunan Adana Arkeoloji Müzesi, Mersin Arkeoloji Müzesi müzeleri gibi pek çok müze, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olmakta ve bölgenin tarih turizminin önemli destinasyonlarından olmaya devam etmektedir. Videomuzu beğendiyseniz sayfamıza abone olup bildirimleri açar mısınız? İyi günler.